Merhaba arkadaşlar, sekiz Mart Çarşamba iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat yirmi üçte Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Tottenham'la Milan karşı karşıya geliyor. Tottenham'ın son beş maçına baktığımızda Marsilya iki bir yenmiş, Sporting'de bir bir berabere kalıp Eintracht Frankfurt'u üç iki yenmiş, Eintracht Frankfurt'la golsüz berabere kalmış ve Sporting'e iki sıfır mağlup olmuştu Tottenham. Milan'ın oynadığı son beş maça baktığımızda Salzburg'u dört sıfır, Dinamo Zagreb'i dört sıfır yenmiş, Chelsea'ye iki sıfır, Chelsea üç sıfır mağlup olmuş ve Dinamo Zagreb'i üç bir mağlup etmişti. Tottenham'la Milan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Saat yirmi iki kırk beşte İskoçya Premiership'te Hibernian'la Rangers karşı karşıya geliyor. Hibernian'ın son beş maçına baktığımızda Livingston'u dört bir, Kilmarnock'u iki sıfır, Saint Mirren'i bir sıfır yenmiş, Ross County ile bir bir berabere kalmış ve Aberdeen'i altı sıfır mağlup etmişti. Rangers'ın oynadığı son beş maça baktığımızda Kilmarnock'u üç bir, Livingston'u üç sıfır, Ross County'yi iki bir, Hearts'ı üç sıfır ve Johnstone'u iki sıfır mağlup etmişti. Hibernian'la Rangers arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap sıfır bir. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.